Ben beni tanıyıp bilmeden evvel Hak emretti, ben bir cana sığındım. Orada müddetim dolduğu vakit 9 aylık bir mekana sığındım. Bir bahçedeydim dikensiz, gülsüz, oturdum aylarca ağızsız, dilsiz. Bir gün, bir gün yolcu oldum servetsiz, malsız. İşte geldim, bu cihana sığındım. Ben Müslüman doğdum elhamdülillah. Şehadet getirdim la ilahe illallah. Ümmetinim dedim ya Resulallah. Hak'tan gelen o sultana sığındım. Bu yolda yürüdüm, didindim, koştum, ne yoruldum ne bir yağına ulaştım. Derken, derken bir kitaptan bir yaprak açtım. Hak'tan gelen o sultana sığındım. Geceleri, gündüzleri var eden, güneşi, ayı, yıldızları var eden. Maksudum der, maksudum der ey bizleri var eden. Ben seni hak bildim, sana sığındım. Ben seni hak bildim, sana sığındım.